Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Apache'nin oryantali nasıl olur acaba? Madem halkımız seviyor Apache'yi.
En son haber.
Onlar da bana uyuyor. Hadi ben deliyim, size ne o?
Hülya yalnız şu vurma hareketi ya Nurhan Damcıoğlu
Yanlış yaptım değil mi?
En son haber.
hareketi değil midir o?
Yok benim dermişim. Herhalde. <laughs> Yangını var, yangını var. Nasıldı? Ay! Nasıl bağırıyordu Nurhan Damcıoğlu? <laughs> Dur şu 4 dakikayı doldurmamız lazım.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bu danstan sonra
Ne? <laughs> Yangını var, yangını var. Ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum. Yangını. Woo! Tamam. <laughs> Yeter ya. <laughs> Oh Allah'ım çok şükür ya Rabbim, ne eğlendik ne eğlendik.
O ayakkabıları çıkardıktan sonra canım benim ne rahatlayacak, değil mi?
10 dakika sızlıyor. 10 dakika sızlıyor. Ayağımı böyle havaya dikiyorum. Ve zonk, zonk.
ayakkabılar muhteşem ama bayıldım.